Demek ki böyle olması gerekiyormuş Mazhar. Yani başka söyleyecek bir söz kalmadı. Ben senin tabii ki mutlu olmanı çok isterim. Hayatım boyunca çok önemli bir yerin olacak. Benim için çok değerli olduğunu unutma, olur mu?
Sen de benim için çok değerlisin. Sen de unutma.
Senin için değerli olsun.
Ne dedin? Ne?
Yok bir şey demedim ya, boş konuştum. Ya hadi in artık aşağı, herkes seni bekliyor.
Reyhan şüphen mi var?
Ya yok bir şey dedim. Yani artık ne önemi var ki?
Ha? Bunu hatırladın mı?
Benim eldivenimin teki. Sende ne iş var? Burada mı buldun?
3 gün önce ben bunu kantinde buldum. Sana verecektim. Ama veremedim. Yanımdan ayıramadım. Sanki senin bir parçanmış gibi. Reyhan ben bir söz verdim. Ya Sevinç'in bir yıldır vermiş olduğu emeğe sırtımı dönemem ben. Zamanında geçmişte yapmış olduğumuz hataların bedelini ona ödetemeyiz. Anlıyorsun değil mi beni?
Şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Ha işte. Beni bağışla.
Sen de beni bağışla.
Tamam.
Çok mutlu ol, olur mu?
Söz. Sen de çok mutlu ol, tamam mı?
Söz.
Hoşça kal.
Beni böyle bırakıp da gidemezsin sen.
Hoşça kal.
Başkasını benim gibi sevemezsin sen. Beni böyle bırakıp da gidemezsin sen. Başkasını benim gibi sevemezsin.
Sen. Bana bir daha gelsen, beni delice sevsen, vazgeçemem asla senden. Deli gibi aşık oldum, seninle huzuru buldum, vazgeçemem asla senden. Vazgeçemem asla senden. Beni böyle bırakıp da gidemezsin sen. Başkasını
Ben sensiz ne yapacağım?
sevemezsin sen.
Ben sensiz... Ben senden ayrılamam Reyhan.
Mazhar bak. Biz beraber olamayız. Olamayız, tamam mı?
Ben başkasıyla olamam ki.
Bana bir daha gelsen, beni delice sevsen, vazgeçemem asla senden. Deli gibi aşık oldum, seninle huzuru buldum, vazgeçemem asla senden.